11 ayın sultanı Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte çarşı pazarda telaş başladı. Ramazan sofraları için alışveriş yapan vatandaşlar Ramazan'ı bereketiyle yaşamak istiyor. Ticaret Bakanlığı ekipleri ise Ramazan öncesi sahaya indi. Fiyat etiketleri mercek altına alındı, her ürün tek tek incelendi. Ekipler özellikle sofraların vazgeçilmezi temel gıda maddelerini denetledi. 11 bin işletme ve 152 binden fazla ürünü haksız fiyat artışı ve stokçuluk kapsamında inceleyen Ticaret Bakanlığı ekipleri tespit ettiği usulsüzlüklere de ceza yağdırdı. Öte yandan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ramazan ayı öncesinde başta gıda olmak üzere tüm temel sektörlerin yakından takip edildiğini söyledi. Peki vatandaşlar gördüğü usulsüzlükleri şikayet edebilir mi? Bu noktada Bakan Bolat, fahiş fiyat ve stokçuluk girişimlerini CİMER, E-Devlet'te haksız fiyat artışı şikayet mobil sistem uygulaması üzerinden ya da bakanlığa veya Ticaret İl Müdürlüklerine doğrudan başvurabileceklerini belirtti. Ramazan ayına kısa bir süre kala sıkılaştırılan denetimler Ramazan'da da artarak devam edecek.